Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, iki bin altı yılından kalma bir P C yani bilgisayar inceleyeceğiz. Bu bilgisayar eski bir bilgisayar. E, içinde eski bir Windows işletim sistemi var. Bu konulara videoda değineceğim. E, bu bilgisayar gerçekten çok eski. Eski Windows sürümleri olduğunu söylemiştim zaten. Bunun dışında Dell marka bir bilgisayar. İsterseniz hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet, evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarı e, görecek olursak hemen şöyle bilgisayarı göstereyim. Bilgisayarımız Dell marka. iki bin altı yılından kalma, şöyle arkasında göstereyim. Şimdi biz hemen bu bilgisayarımızı inceleyelim. Ee, şöyle çıkarmaya çalışayım. Açık durumda herhalde şu an. Bataryasına bakmaya çalışıyorum ha. Evet. Böyle bataryası var. Bakalım üstünde ya-, yazılara bakalım. Dell. Dell bir Japon markası. Lion Battery, lityum galiba. Bir bataryası var. Dell, ba-, Dell batarya modül yazıyor üstünde. Bunun dışında standart şeyler. Hemen şöyle koyalım. Oturduğumdan tam emin olalım. Şu an tam olarak oturdu. Hemen şu şekilde de kilitleyelim. Evet, bilgisayarımız bu şekilde. Hemen bilgisayarın özelliklerine değinecek olursak bilgisayarımızı hemen şuraya koyalım. Hemen şuradan özelliklerini yazdığım bir kağıt var. Okuyayım hemen. Bilgisayarın markası Dell. Modeli Inspiron bin üç yüz. İşlemci Intel Celeron. İşletim sistemi Windows X P Home Edition. Ee, ve ayrıca üzerinde Windows Vista güncellemelerini alabilir diyor. Ama eğer biz bunu Vista'ya güncellemeyeceğiz. Vista'yı güncellersek, çünkü bu tür bir bilgisayar Vista'yı kaldırmaz. Ve bir gigabayt da RAM'i var. Ee, hemen şimdi bir bilgisayara açıp inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bilgisayarımızı açıyorum.
Böyle Dell kirli bir ekranı var. Daha temizlemedim. Hemen burada Intel Celeron işlemci, i üçün bir tık düşüğü, Windows X P ve Windows Vista kapasitesinde güncellemelerini alabilir. Şöyle Dell marka. Böyle QWERTY klavyesi var. Q klavye. Tuşları var. Sıradan tuşlar. Markası Dell'di. Modeli de Inspıron bin üç yüz. Hemen şurada bir kablosu var. Bu kablosunu da takalım. Hemen. Ee, şöyle hemen çekeyim. Bu arka kısımda bir kablo kısmı var. Evet, şu an şarja bağladık. Gördüğünüz gibi ışığı da yandı. Hemen şuradaki başlat tuşuna basıyoruz. Başlat tuşuna bastığımız zaman hemen mousepad'imi koyuyorum. Hemen bu burada bu şekilde dururken çıkardım mouse'umu. Hemen mouse'umun Bluetooth'lu bağlı. Hemen şuraya takıyorum. Evet, Windows başlatılıyor. Evet, ünlü başlatma sesinden sonra. Evet, algıladı şu an. Bir şey çıktı. Bu donanım bulut sihirbazı. Bunu geçeceğim. Çevrim dışı çalış diyelim. Daha sonra internete bağlayacağım. İptal diyelim. Evet. Hemen şurada başlat menüsüne gelelim. Administratörle Firefox varsayılan tarayıcı, komut sistemi iki bin altı yılına kalma ama iki bin yedi Office yüklü. üç yüz altmış beş yeni adıyla. Bir dosyalara bakalım. Hulk yazıyor. Evet, burada saçma sapan bir dosya açıldı. Burada X P şeyleri var. X P'de olan şeyler. Google Chrome yüklü. Gunplayer. Sonra böyle bir İngilizce uygulaması gibi bir şey yüklü. Firefox yüklü. Satranç uygulaması var. Böyle görev çubuğu. Kablosuz. Ha evet. Burada bir sürü ağlarımızı listeledi. Süper Online Wi-Fi. Heh. Ben kendi ağımı bağlayayım.
A anahtarı. Bakayım. Yazıyor mu şu an? Heh. Hemen yazıyorum. Hemen şurada shift. Bayağı da uzun oldu gibi. X P'den kaynaklanıyor sanki. Anahtarı onayla. Tekrar on. Evet arkadaşlar. Windows X P'yi şu an Firefox'ta açıyorum. Windows X P'nin Wikipedia'daki yeri geldi. Videolar desek YouTube'a gelecek. YouTube'da da açmaz büyük ihtimalle. Görsellere geleceğim. Eski Google arayüzü. Ve şu an gördüğünüz gibi pek çok görsel verdi. Tekrardan deneyeceğiz. Mesela açıyorum şöyle video, açacak mı? Çok merak ettim. Uyarı işareti verdi. Tarayıcınız bu videoyu oynatamıyor. Daha fazla bilgi. Bilgisayar kaldırmadı galiba. Ya da Chrome'da deneyeceğiz. Tekrardan bir Windows X P yazalım. Evet arkadaşlar. Bu sefer Chrome'da Windows X P yazdım ve videolara geldiğimde gene aynı videoyu açacağım. İnşallah açar. Girdi şu an YouTube'a. Bir reklam olacak. Bunu göster. Evet arkadaşlar, reklam olacağı için göstermedim. Ama açtı yani. Ondan sonra ama reklamdan sonra takıldı. Yani ana videoyu açmadı. Şimdi bir de YouTube'a giremediğimiz için doğrudan e, bir de kendi kanalımızın ismini açca, e, yazacağım Google'a. Acaba çıkacak mı? Evet arkadaşlar, Cospa Tech yazdım. Bir sürü Çinli firma çıktı. Görsellere gelelim. Pek çok şey. Videolara gelelim.
Benim yüklediğim hiçbir video çıkmıyor şu an. Tümüne gelelim. Tekrardan buraya farklı bir şey yazalım. Bu sefer de Arduino yazalım. Evet arkadaşlar, şu an bir videoya tıklıyorum rastgele. Büyük ihtimalle reklam olacak, videoyu durduracağım. Evet, dönen bir çizgi. Açmıyor. Şu an bu bilgisayar maalesef YouTube'u kaldırmıyor. Sadece Google'dan basit görevler yapabiliyoruz. Diğer uygulamalara bakacağım sadece. Videonun son kısımlarına geliyoruz. Komut sistemi. Mesela saçma sapan bir şey yazalım. Kel gitti. Tekrardan yap. Evet, olmuyor. Not defterine gelelim. Saçma sapan. Ya saçma sapan bir şey yazmayacağım. Ee, Cospa Tech Tube kanalına ab Cospa Tech YouTube kanalına abone olun. Tekrardan gelelim. Evet, burada uyarı verdi klasik. Adsız dosyayı hayır diyelim. Burada bir şey yok aslında çok fazla. Chrome. Ya bunun dışında. Ya bu kadardı. Dosyalarda bakabiliriz ama bakmayacağım. Arkadaşlar. Videomuz bu kadar gözüküyor aslında. Güzel bir bilgisayar Windows X P. Güzel bir video oldu benim için. Bir de Windows X P'nin kapanış sesini dinleyelim. Tekrardan buraya gelip başlat. Bilgisayar kapat. Kapat. Evet, kapanış sesini de dinlemiş olduk böylece. Ayarlarınız kaydediliyor. Windows kapatılıyor diyor.
Ve kapanacak. Kapanıyor. Evet arkadaşlar, benim için güzel bir video oldu. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videoya like atın lütfen. Bu videoları büyük uğraşlarla çekiyorum. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Elime yine böyle ilginç projeler geçtikçe, ilginç bilgisayarlar olsun, Arduino projeleri olsun. Bunun dışında işletim sistemi incelemek gibi türlü videolar artık Cospa Tech'te var. Sadece Arduino değil. Hepsi kanalımızın yeni yüzüyle Cospa Tech'te. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.